Depremin ilk anında biz olayı görür görmez en az bir yıl buradan el çekmemek gerekecek. Çünkü kolay değil, bir coğrafya neredeyse yok olmak üzere. Burada da iki şey var dikkat edilmesi gereken. Duygusallıkla kişiler elinde cebinde ne var ne yoksa bir anda verdiler. Sonra biz verdik kardeşim artık işimiz bitti deyip geri çekiliyorlar. Nereden biliyoruz? Önceki felaketlerden hafızamızda kalanlar böyle. Duygusal insanların genel halidir. Bir anda yoğunlaşırlar, bir anda da çekilirler. Bu doğru değil. Yardımda da sakin, sükunetli, doğru şekilde yapmak ve sürekli olması bunun kıymetli. Diğer bir husus, çok üzülerek söylüyorum, suç kanundan önde gidiyor. Önce suç işleniyor, yeni suçlardan bahsediyorum. Daha sonra da şey çıkıyor. Yardım ederken de dikkatli olmamız lazım. Profesyonel bir iş, mutlaka güvendiğiniz kurumlarla, kuruluşlarla hareket etmeniz lazım. Yardım araçlarının içinde suç maddeleri yakalanıyor. İşte ihbar sonucu vesaire de Allah'a çok şükür yakalanılıyor ama hani uyanık olmamız lazım. Duygusallık bir, bizi paniğe sevk eder. İki, hataya sevk eder. Üç, yardım yapma duygumuzu tatmin ettirir. Bu üçünden de uzak durmamız lazım. Sürekli olması lazım yardımın. Bizi yormaması lazım. Kendi hayatımızda aksatmaması lazım ki sürdürülebilir olmaz. Doğru yere gittiğinden mümkün olduğunca emin olduktan sonra düğmeye basmamız gerekir.